Hər cəmi dostlar Əqim Xanı xoş gəldiniz dostlar. Bu gün 17 min kuvar yoxsa sonunda dostlar. Dostlar video keçməmiş. Mənim 7500 yulduz puanım var izə. Mən dostlar baxın bir broncosum, bir piperəm pəncərə qrandım. Birinci dükana dostlar yaldız panlan və kuplar vermiş dostlar. Onları aldıq videosunu da çəkdim 1 dəqiqə, 2 dəqiqə. Amma onları siləcəm dostlar YouTube hesabım üçün. Çünki karakter çıxmamışdı ona. İnşallah bugün dostlar 17 min kupa karakter çıkar. Şimdi dostlar bir gün kupa kalsın. Bakın dostlar ne tane 600, rosa 600, bula 600 elədim, koldu, zekini, bibini. E, Bunları da biraz kaldıracağım. Frank de 300 deydi, onu deyelim bir kupa kastım. Dostlar bir. Ne karakter çıkacağım. Frank yaxşı dostlar, Frank ilə 19 kupamız qab oldu dostlar. İnşallah 19 kupan da alarıq. 17000 kupalarıq. Bu videonu izləyirsinizsə 17000 kup olmuşuq yani. Belə dostlar başlayaq. Ayranım dostlar. Varlandı dost. Başlayaq dost. Görürsüz.

Bakdım qonağa sat. Bu çox yaxşı sözü. Gəlin dostlar, 17 qrupa keçək. Bir dostlar ikinci yer olub, bir də birinci yer olmayır. Bu indi çoxsa. Ancaq ikinci də gəl çaya bilər. Dostlar, bu videoya like atかんız, həm like atmayı unutmayın. Dostlar 100 abunə, 6 abunə qalıb. A, user bu alanda nəfəri fayda hesab çəkilişi və dostlar. Brawl Stars-da ikinci hesab çəkilişidir. Həm də dostlar 15 minqdən yuxarıdır. Gəlsə budur bax dostlar. Adamlar azalsın. İnternet niyə belə gəlir? Gəşə indi. Şimdi bir de yetti. Üç yetti geçen. Hadi lan adam az olsun artık. Üçüncü yıl Frank anladım. Frank. Bu bir tane yani geçek kalitesi. Aksesuar zaten yoktu. Hmm. Ancaq 6 yaşlı dostlar karakteri verecek. Aksesuar da yoksa. Emsin de aksesuarın remin altında almıştım. Dostlarım olur mu? Dost olsun. Gel. Dost olsun. Dos. Koyurum ha. Koyurum. Bak böyle gelersin. bir yanda adam orada var. Sprout öldü. Su bir eksen Bir Ha. Ben koyuldu vurunca. Bak böyle yan bir yutu var. Bari sen o abi. Buraya gidiyor vallahi ya. Ağır değil. İnsan sakınacak balleri. Yaşan <laughs> <laughs> arkadaşlar 11 kupamız kaldı. Haydi bakalım. İnşallah karakteri verir dostlar. <laughs> karakter çıkmalıydı dostlar. 3 haftaya yakın Karakter çıkmalı. 3 hafta yok dostlar. 3 haftaya yakın için.

11 kupamız kalmıştı. 15 kupamız kaldı. Bu sefer. Burada iki renk var. Gitti. Bir renk oldu. Bir Bir renk bir bin, önce önce 8, 8, ben hiç bırakmadım. 20 tane hesabı denedim de. 30'a 7, 28'e de 36'ya yerdim. Bence 28. 6'u tutup ondan sonra dostlar 28'e yersen ölendi. 5'e 3'ük yetti. Bu, bu, da, bu videoda dostlar diyorsam Frank'ı da 16'ya yedim. Dostlar bir tane böyle video 8'den, Frank 20'ye katıldım. Başka da ne zaman bilsem Frank 20'ye katıldım. O videoda yaxında gələ bilər. Kasma bilərəm bəlkə. Bu səbəb bəli 5 kupa qaldı həmişə kimi. 10 kupamız qaldı bir dəqiqə olsun. Hı, hı Haydi 10 kupanı da ver. Haydi lan 10 kupa. 10 kupa deyirəm. Haydi lan adam az Adam lan Adam az adam. Hı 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 hı. Sen adam azaltın ben geldim. Ya e dostlar gördüğünüz gibi öldü bu. Biz Sen Senin dost dostu onu vur çok. Vur. Hemen vurmadan ki onu vur. Hayret bir şey ya. Aha vur. Vur geçersin. Sonra ne oldu? arkada. Üstüne bak şimdi yer aldı o. Şimdi üzülmeye tutuyordu sen fazla üzülme kupamız kaldı dostlar. 7 kupa. Ağabey alabilmiyor Bunu da sor, kaldı, dostlar böyle diyor ki. On mi bir kupamalı mı? Üçüncü yer olsam dostlar. dostlar.

bunca halı. Hıhı. Bunu gənməyə. Vəhlanı. Hıhı. Yox. Şəkli. Dostlar 17 min kupa oyunu deyəsən galdı. Hiç olsa bu tür Tasın üstlüyor ben. Aha bir ne yapıyorsun ya? Başar kutalar. <laughs> Hadi lan bir adamla ölü bir de olsun. Biri de olsun bitir. Haydi lan başarırsın lan. Hı <laughs> hı. abrənkdə 16 ilə yasam. Haddan olsun. Nəni <laughs> çıxsa çox sevinərəm. <laughs> Alpara bunu çünki. Gəşə. Amma mən aldıq uzaqdan. Gəşə. Bu necə inatlı oldun. Yaxşı. 17 mi oldu? Bak olsun. Dostlar bakın. Kademe yerinde de buranın 70 şey Yeni karakteri de aşı, aşı, aşı. Aşı, aş. Aşı aş. Aş da aş. Yemel aş. 70 için yazılı sonra sezon yoksa. Bakın geçtiler. Dostlar indi inşallah bir karakter çıkar dedim ve açtım. Allah bir şans değil. Karakter vermedi Burada bir kutlar da Bundan da verim. Ver daha. Hala bundan Bu sefer bir yerim hadi. da açtık. vermedi Oyun çok ağır. Allah'ım da طريقه زي دي مساج بس ده بس كاركترات يعني بس ვიღევი იმის ბოლომდე რომ ვიდეო ჩვენ გვესა გალსა აბონა ფაკატ მაქუთმა საუს სამსკა